Efendim, Bodrum'da bir otobüste valiz tartışması yaşandı. İddiaya göre otobüs şoförü valizleri çok olduğu gerekçesiyle aynı arkadaş grubundan üç genci otobüse almadı. Tartışmayı otobüsteki bir vatandaş cep telefonuna kaydetti. Zaman zaman tansiyonun yükseldiği tartışmada şoför kendini bagajda yer yok diyerek savundu.
Altı kişiydik. İki tane, üç tane, beş tane valizimiz vardı toplam. Adam bizim üç tane valizimizi aldı. Üç tane arkadaşımız kaldı.
Ve ve adamlar o e, şehir dışına gideceklerini söylediği halde takmadın gençleri.
Bagajım, bagajım, bagajım yok beyefendi. Beyefendi bagajım yok, bagajım yok, bagajım yok beyefendi. Bana dinler misin?
Tartışma valiz yüzünden çıktı. İddiaya göre üç genç valizleri fazla olduğu gerekçesiyle otobüse alınmadı.
Siz arkadaş.
Bizim saatli otobüslerimiz var.
Arkadaş kaldı.
Yetişmeye çalışıyoruz.
Benim kardeşim kaldı.
Yani sizleri aldı, iki üç kişiyi almadı.
Üç kişi aldı.
Olay Muğla'nın Bodrum ilçesinde yaşandı. Altı genç otobüse binip otogara gidecekti. İstikamet şehir dışıydı ancak otobüse sadece üçü binebildi. İddiaya göre diğer üç genç bavulları yüzünden şoför tarafından otobüse alınmadı. O anları bir vatandaş cep telefonu kamerasına kaydetti.
Altı kişiydik. İki tane, üç tane, beş tane valizimiz vardı toplam. Adam bizim üç tane valizimizi aldı. Üç tane arkadaşımız kaldı.
Otobüsteki diğer insanlar da yaşananlara şahit oldu.
Bütün zaten herkes de şahit, buradaki herkes.
Evet, şahidiz. Yok, ben ayakta yolcu almasaydı keşke, çocukları alsaydı.
Evet, gençlerden iki kişiyi almadı. Daha sonra bayağı doldurdu burayı. Gördüğünüz gibi.
Gençlerin haksızlığa uğradığını düşünen vatandaş şoförle tartıştı. O anları da yine kayda aldı.
İki, iki tane arkadaşı almadı gençleri. Otogara gidecekleri halde, söylediği halde bu beyefendi iki tane kişiyi aldı, genci iki tanesini de orada bıraktı. Daha çok kişiyi aldın sonra. İnternette görürsün kardeşim kendini.
İslam hanesini biz beş altı kere ayırırım.
Otobüsün şoförü bagajda yer olmadığı gerekçesiyle kendini savundu.
Bana, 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 bana dinleyeceksin.
O zaman hiçbirini almayacaktın. Gençleri mağdur etmeyecektin. Ve ve adamlar o e, şehir dışına gideceklerini söylediği halde takmadın gençleri.
Bagajım, bagajım, bagajım yok beyefendi. Beyefendi bagajım yok, bagajım yok, bagajım yok beyefendi. Bana dinler misin?
Gençler de burada.
Bana dinler misin? Sen bana böyle çekemezsin.
Onlarla da konuştum. Çekerim ve internette göreceksin, işinden olacaksın.
Sen bana yapamazsın. Hadi ver bakalım. Hadi.
Bayağı doldurdu burayı. Gördüğünüz gibi.